Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Anker MagGo taşınabilir şarj istasyonunun kutu açılışını yapacağız ve aynı zamanda teknik detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Hemen gelin birlikte kutusunun açılışını gerçekleştirelim. Şurada gördüğünüz gibi bir adet sticker'ımız mevcut alt tarafında. Bu sticker'ı kaldırdığımızda direkt olarak kutumuz açılıyor ve şu şekilde çektiğimizde şarj istasyonumuz bizleri karşılıyor. Kutu içerisinde aynı zamanda bir adet kullanım kılavuzu ve aynı zamanda garanti kartı konumlandırılmış. Hemen bunları kenara alıyorum. Kutu içerisinden başka bir şey çıkıyor mu diye bakmak istiyorum. Şu şekilde powerbank'imizi çıkartıyorum. Biraz zorlu oldu. Gayet güzel sıkıştırmışlar içine. Ve aynı zamanda da gördüğünüz gibi bir adet de USB tip C'den tip C'ye ara kablo konumlandırılmış. Hemen kutularımızı kaldıralım ve ürünümüzün diğer teknik detaylarına bakıyor olalım. Şimdi öncelikle küçük bir yapısı var. Bu benim hoşuma gitti açıkçası. Hemen şurada open diye bir yer gözüküyor. Bunu çektiğimizde gördüğünüz gibi standa dönüştürülebildiğini görüyoruz. Şu şekilde konumlandırıp stand halinde kullanabiliyoruz demek ki. Tabi bunları videonun ilerisinde bahsedecektim ama şu an ben ürünü aldığımda bir anda incelemeye koyulduğum için bu özelliklerini görüyor oldum. Tabi bununla birlikte tasarım tarafına baktığımda gerçekten ufak bir yapıya sahip olduğunu ve bununla birlikte gayet hafif olduğunu söyleyebilirim. Bu da taşıma açısından gerçekten kullanışlı ve ergonomik bir durum. Fakat ben videonun başında şarj istasyonu dedim ama bu bildiğimiz standart bir power bank. Tabi standarttan çıkaran özelliği ise MagSafe desteklemesi. Bununla birlikte powerbank'imizin aynı zamanda stand olarak kullanılabiliyor olması. Hatta bu özelliklerinden bahsetmişken gelin bir de testini gerçekleştirelim. Şu şekilde telefonumuzu yerleştirdiğimizde direkt olarak MagSafe tutuyor ve gayet sağlam bir şekilde tutuyor. Ve aynı zamanda yukarıdaki taraftan çektiğimizde gördüğünüz gibi stand olarak da rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şimdi gelin isterseniz siz de biraz daha bu cihazın teknik detaylarına bakalım. Cihazımız tam olarak 5000 mAh gücünde bataryaya sahip ve bu 5000 mAh'lik batarya ortalama 17 saatlik bir ek kullanım bizlere sağlıyor. Ve aynı zamanda alt tarafına baktığımızda USB tip C portu olduğunu görüyoruz. Bu giriş sayesinde uyumlu olan diğer tip C cihazları da şarj edebiliyorsunuz ve aynı zamanda MagSafe uyumlu olan tüm cihazları da rahatlıkla bu cihaz üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Bu arada kullanım olarak sizlere bir önerim olacak. Burada telefonunuzda bir kılıf kullanıyorsanız veya parmak tutucu gibi herhangi bir aksesuar kullanıyorsanız bu da şarj etme hızını etkileyecektir. O yüzden MagSafe'li şarj cihazı kullandığınız telefonunuzda herhangi bir aksesuar kullanmamanızı öneriyoruz. Tabi bu şarj sırasında sizlere belirtmek istediğim bir konu var. MultiProtect özelliği var ve bu sayede cihazlarınızın hem sıcaklığını kontrol ediyor hem de aşırı yük koruması sağlıyor. Bu sayede de güvenli bir şekilde cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Tabi şunu da belirtmek istiyorum. Cihazımız 12,5 mm'lik bir kalınlıkta ve aynı zamanda bu cihazın mavi ve beyaz rengi de bulunuyor. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.